Tek kelimeyle durumumuzu özetleyecek olursam ülkece hızlı ve öfkeli.
Battık.
Vallahi durum vahim tek kelimeyle.
Zor hayat.
İstila.
Ben mükemmel derdim.
Twitter'da yeni bir akım başladı. Tek kelimeyle yapılan akıma birçok ünlü isim de katıldı. Tek kelimeyle durumunuzu özetleseniz ne derdiniz?
Battık. Çünkü şu an Türkiye'nin yani bariz bir şey. Fiyatlar falan iyice uçtu. Şu an bir ekmeğe bile 5 lira para veriyoruz neredeyse. Bir de biz öğrenciyiz. O yüzden. Battık yani.
Vallahi durum vahim tek kelimeyle. Vallahi gündem yaşam standartları maalesef çok sıkıntılı. Her şey pahalı. Günden güne gelen zamlar insanları yıldırmış durumda. Bıktırmış durumda. Gerçekten öyle bir durum var. Yani iyiye gittiğini düşünmüyorum.
Yok derdim. Bu kadar. Tek kelime.
Tek kelimeyle iyiye gitmesi lazım. İyi olması lazım. Türkiye batakta şu an. Şu an piyasa çok bozuk bir piyasa. Enerjinin önüne geçmeleri lazım. Bir. İkincisi bu hayat pahalılığını durdurmalarına bir şey yapmaları lazım. Çünkü böyle olmaz. Enerji durmadan yükseliyor. Pahalılık başını almış gitmiş. Vatandaş zor durumda. Yapılacak hiçbir şey yok. Bunları el atacak bir adam lazım.
Zor hayat. Yaşam standartları biraz daha zorlaşıyor. Onun için yani belki bazı kişiler için rahat olabilir ama çoğu kişi için dünya genelinde hayat zor. Gitgide zorlaşıyor. Yani şöyle genel bakış o.
İstila. Tek kelimeyle izah edeceğim olay istila kelimesi şu anki ülkemizde yaşanan olayı tam olarak temsil eden bir kelimedir. Yani memleketimiz şu an sessiz bir istila altında. Bir taraftan Afganlı, bir taraftan Suriyeli, bir taraftan başka milletlerden, hani memleketimiz bir Kayseri'sin değil, her tarafta böyle bir istila söz konusu. Sessiz bir istila, belki yarın bir iş kargası da kullanılabilecek, eli silah tutabilecek zıpkın gibi adamlar memlekette elini kolunu sallayarak geziyor. Buna da maalesef hepimiz göz yumuyoruz. Tuzu kuru olan insanlar bir enzal muhacir türküsü sağlayarak bu olayı örtbas etmeye çalışıyorlar. İşverenler ucuz iş gücü olarak görüyor bu insanları. Ama memlekette yaşayan insanların karşılaştığı zorlukları kimse görmüyor.
Biz gençler olarak geleceğimizi, önümüzdeki günleri hiç iç açıcı görmüyorum. Bayağı rezalet durumdayız. Allah yardımcımız olsun ülkece diyorum. Hiçbir şey demiyorum başka.
Baba açız.
Ben mükemmel derdim. Çünkü ülkemiz gerçekten, eğer bizim ülkemizin insanı bu mükemmelliği görür de bunun arkasında durursa Allah'ın yardımıyla 10 yıla gitmeden dünyanın bir numaralı ülkesi olacağız da o yüzden.
Tek kelimeyle durumumuzu özetleyecek olursam ülkece hızlı ve öfkeli.
Peki neden?
Ülkede her şey çok hızlı ve öfkeli şekilde gelişiyor.
Bu yüzden.
Biz ne derim, ben memnun değilim derim. Yani mesela buraya ben burada mühitte otursam hiç hayatta kalamam ama ben burada geçinemem çünkü her şey olarak pahalı. <clears throat> Mazota zam, her şeye zam verdi. Maaşa zam verdi. Geri bizim elimizden aldı. Ne anladık ki biz? Yani ben Bulgaristan'da kalıyorum. Bulgaristan'da her şey ucuz. Ne istiyorsanız orada daha güzel yani. Memnunum orasını.